Neden bazı ağaçlar her yıl yaprak döker? Birçok ağaç her yıl sonbaharda yapraklarını döker, ancak bazı türler bu alışkanlığı her yıl tekrarlar. Peki, neden bu ağaçlar her yıl yaprak döker? Yaprak dökme, ağaçların hayatta kalma stratejilerinden biridir. Bu olaya, yaprak dökümü denir ve genellikle sonbahar mevsiminde gerçekleşir. Yapraklar, su kaybını azaltmak ve kışın soğuk hava koşullarına dayanabilmek için dökülür. Bu, ağaçların enerji tasarrufu yapmasına ve soğuk havalarda hayatta kalmasına yardımcı olur. Yaprak dökme, aynı zamanda fotosentez yapma işlemi için enerji gerektiren bir süreçtir. Kışın güneş ışığı daha az olduğu için, ağaçlar fotosentez yapamazlar ve bu yüzden yapraklarını dökerek bu enerjiyi tasarruf ederler. Bazı ağaçlar ise her yıl yaprak dökerken, bazıları ise yıl boyunca yapraklarını korur. Her iki strateji de bitkilerin hayatta kalmasını sağlamak için evrimsel bir adaptasyondur. Eğer videoyu beğendiyseniz, daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.